Rüyada anneye bela okumak iş sahibi olacağına, sağlıklıysa ömrünün hep sağlıklı olacağına, hayırlı ve saygılı bir evlat sahibi olunacağına, anlaşmazlıkların, düşmanlıkların ve nefretin yok olacağına, olumsuzlukların ve aksiliklerin ortadan kalkacağına, işlerindeki verimin, bereketin ve karın artacağına, kişinin eline daha fazla gelir geçeceğine işaret ettiği söylenir. Rüya alemine göre rüya sahibinin belalara denk gelmeyeceğine ve kötülüklerden korunacağına, yapacağı plan ve projelerinin kendisi için hayır getireceğine, her şeyin iyiye doğru gideceğine, yakın bir zaman içinde yeni ve daha başarılı işlere gireceğine, kendisini üzen insanları hayatından çıkartacağına ve yaşanan üzücü olaylardan ötürü ortaya çıkan endişenin sona ereceğine, girilen bir borç yükünde aile fertlerinin her birinin üzerine düşen neyse yerine getireceğine alamet ettiğine inanılır. Rüyada anneye bela okumak maddi açıdan çok hayırlı ve güzel projeler gerçekleştirileceğine, rahat edeceği, huzurlu ve mutlu olacağı günlerin geleceğine, bereket ve mutluluk elde edeceğine, onayı alınmadan tek bir adım dahi atılamayacak kadar büyük bir rütbe elde edeceğine, bol kazanç elde edileceğine, büyük bir zenginliğe sahip olunacağına işaret etmektedir. Rüyanın açıklamasına göre rüyayı görenin iş hayatında büyük bir terfi alınacağına, çok uzun bir zamandan beri hayal ettiği şeylere bir bir kavuşacağına, sorunların çözülmesi için çok büyük çaba harcanacağına, sevdiğinden sürekli yardım görüp, iyi anlaşacağına, ilk başta işleri az olsa da, zamanla kişinin hayalini bile zorlayacak kadar güzel günler geleceğine, çok hayırlı ve güzel işlerde çalışacağına yorulur. Rüyada ölmüş anneye bela okumak çektiği sıkıntıları yakın bir zaman içinde hiçbir sorun yaşamadan ortadan kaldıracağına, maddi anlamda güçleneceğine, kötü ve hastalıklı olacağı günlerin geride kalacağına, hayırlı ve kısmetler ve rızklar elde edileceğine, maddi ve manevi olarak büyük sorunlar yaşayacağına, yakın bir zamanda büyük bir işin başına geçileceğine alamettir. Rüyanın tabirine göre rüyayı görenin yanlıştan uzak durarak, her zaman doğru olanın peşinden gidileceğine, iyilik görüleceğine, herkesin şaşırtılacağına, ekmeğinin ve kazancının kesilmeyeceğine, sıkıntıların aile bireylerinden alınacak yardımlar sayesinde ortadan kalkacağına, en sıkıntılı ve korkutucu anda bile Allah'ın yardım edeceğine yorumlanmaktadır.